İstanbul'un simgesi olacak Finans Park'la hayalini kurduğunuz gücü avucunuzun içinde hissedeceksiniz. Sarpan Finans Park, gücün yeni merkezi İstanbul'da. Sarp Grup ve Emlak Pazarlama Proje Ortaklığı'yla.
Hayatımız derbi.
Hayatımız derbi.
Sarpan Finans Park, gücün yeni merkezi İstanbul'da. Sarp Grup ve Emlak Pazarlama Proje Ortaklığı'yla.
Hayatımız derbi.
Adana Mobilya Dekorasyon Fuarı 5-9 Ekim 2011 tarihleri arasında TÜYAP Adana Fuar ve Kongre Merkezi'nde.
Ne güzel kolye.
Güzelliğinden değil valla. Bu zamanda yatırım için daha iyisi var mı?
Var mı?
Bilmem.
Bence var. Üstelik gümüş fiyatına altın değerinde. Ahşap desenli Fırat Pen. Neredeyse beyaz fiyatına.
Ahşap desenli Fırat Pen'in tavsiye edilen fiyatı 10.90. Türkiye'nin her yerinde. Beyazın fiyatına ise inanamayacaksınız.
Ne akıllı kadınsın.
Ahşap desenli Fırat Pen. Evinizin değeri artar.
Evden izle, cepten izle. Laptop'tan, tabletten izle. Bak dört ekran TV oldu. Dört ekran TV doldu. Yolda izle, parkta izle. Evinde, kafede izle. Bak dört ekran TV oldu. Dört ekran TV doldu.
Yeni dönem TV TV bu şimdi 4 ekranda. Yerli yabancı filmler, en sevdiğiniz diziler ve kanallar bundan böyle her zaman yanınızda. TV bu. Yeni dönem TV.